Herkese merhaba. Bugün Borsa İstanbul'un en köklü şirketlerinden birini, Gersan Elektrik'i yani Gerel'i mercek altına alıyoruz. Acaba bu sanayi devi gerçekten de büyük bir dönüşümün arefesinde mi? Şirketin endüstriyel geçmişinden sıyrılıp elektrikli araçların o yüksek voltajlı geleceğinde başrolü kapıp kapamayacağını hep birlikte inceleyeceğiz. Hadi başlayalım.
Şimdi önce büyük resme bir bakalım. Ekranda gördüğünüz bu sayı 334.768 ne anlama geliyor biliyor musunuz? Bu, Ekim 2025 itibarıyla Türkiye'deki elektrikli araç sayısı. Yani bu sadece bir rakam değil, Türkiye'de yaşanan elektrikli otomobil devriminin adeta bir kanıtı. Pazar öyle bir büyüyor ki roket hızıyla desek yeridir. Ve bu büyüme doğru adımları atan şirketler için gerçekten de devasa fırsatlar demek.
Ama devrim sadece yollardaki araba sayısıyla bitmiyor. Sürücülerin alışkanlıkları da kökünden değişiyor. Bakın bu grafik bize çok net bir şey söylüyor. Şarj işlemlerinin neredeyse %83'ü, yani ezici bir çoğunluğu artık yüksek hızlı DC istasyonlarında yapılıyor. Bunun anlamı çok basit. Kimse arabasının başında saatlerce beklemek istemiyor. Hız, verimlilik, işte bunlar artık her şey demek. Pazarın nereye gittiğini görmek için bu grafiğe bakmak yeterli.
E peki madem ortada böyle devasa bir potansiyel var, bu elektrikli devrimden kimler karlı çıkacak? Hızla büyüyen bu pastadan en büyük dilimi kim alacak? İşte bu sorular bizi tam da bugünkü konumuzun merkezine, yani Gersan Elektrik'e getiriyor.
Bugünkü yol haritamız da bu şekilde. Önce pazarı anladık, şimdi Gersan'ı, yaptığı yatırımları, finansal durumunu ve bir yatırımcı için bütün bunların ne anlama geldiğini adım adım detaylıca inceleyeceğiz. Evet, ilk bölüm Türkiye'nin elektrik devrimi. Artık bu pazar bir niş falan değil, ana akımın tam da kendisi. Bu da tabii ki altyapı tarafındaki oyuncular için çok büyük bir fırsat kapısı aralıyor.
Ve şimdi hikayemizin ana karakterine Gersan Elektrik'e geliyoruz. 40 yıllık bir sanayi devi bu yepyeni teknoloji dalgasını yakalamak için nasıl bir dönüşümün içinde, gelin yakından bakalım.
Gersan'ın yolculuğu 1985'te başlıyor. 2003'te Borsa İstanbul'a adım atıyor. Ama hikayedeki asıl kırılma noktası tam da 2025'te yaşanıyor. Şirket rotasını tamamen yüksek teknolojiye ve elektrikli araçlar sektörüne çeviriyor.
Yani kısaca özetlemek gerekirse, Gerel, o bildiğimiz köklü endüstriyel tecrübesini alıp akıllı enerji ve elektrikli araç şarj istasyonları gibi geleceğin pazarlarına taşıma hedefinde olan bir şirket. Tam bir dönüşüm hikayesi.
İşte şirketin stratejik değişimi bu tabloda o kadar net ki, bakın sol tarafta LED aydınlatma, endüstriyel bileşenler gibi geleneksel iş kolları var. Ama sağ tarafa baktığınızda geleceğin ta kendisini görüyorsunuz. G-Charge markasıyla şarj istasyonları, akıllı enerji sistemleri ve hatta robotik gibi Ar-Ge odaklı alanlar.
Bu bir sanayi devinin teknoloji devine evrilme çabası, tam anlamıyla bu.
İyi de bu vizyonu destekleyen somut adımlar var mı yoksa sadece güzel sözlerden mi ibaret? Gelin şimdi şirketin geleceğe yaptığı o büyük yatırımlara bakalım.
İşte o dönüşümün en somut kanıtı bu rakam, tam 20 milyon dolar. Gersan, o iddialı yüksek teknoloji hedeflerine ulaşmak için bu devasa yatırımı masaya koymuş durumda. Bu da şirketin gelecek vizyonu konusunda ne kadar ciddi olduğunu bize gösteriyor.
Peki bu 20 milyon dolar nereye gidiyor? İstanbul'da kurulacak 10 bin metrekarelik yepyeni bir tesise. Hedefler de oldukça net ve iddialı. Daha fazla yüksek teknoloji ürünü üretmek, kapasiteyi arttırmak, maliyetleri düşürmek ve Ar-Ge kaslarını güçlendirmek. Kısacası her alanda bir üst lige çıkma hedefi var.
Şirketin kendi misyonu da bu yatırımla birebir örtüşüyor. Diyorlar ki, bizim odağımız sadece ürün satmak değil, verimlilik ve sürdürülebilirlik gibi dünyanın konuştuğu mega trendleri çözümler üretmek. Bu gerçekten de geleceğe okuyan bir vizyon. Vizyon harika, yatırımlar umut verici. Ama günün sonunda her şey rakamlara dayanır, değil mi? Bir şirketin karnesi finansallarıdır. Şimdi gelin Gerel'in finansal durumuna, yani işin matematiğine yakından bakalım.
Rakamlara ilk baktığımızda 7 milyar lirayı aşan bir piyasa değeri ve yıllık 2,6 milyar liralık bir ciro görüyoruz. Bunlar önemli rakamlar. Ama asıl hikaye son iki çeyreğin net kar rakamları arasında saklı.
Bu grafik aslında her şeyi tek başına anlatıyor. 2025'in ikinci çeyreğinde gelen 265 milyon liralık o büyük zarardan sadece bir çeyrek sonra 285 milyon liranın üzerinde bir kâra geçiş. Bu finansal performansta gerçekten de muazzam bir geri dönüşe işaret ediyor.
Geldik temettü konusuna. Özellikle gelir odaklı yatırımcılar için burası çok kritik. Gersan şu an kazandığı parayı dağıtmak yerine tamamını büyüme için tekrar yatırıma yönlendiriyor. Yani şirketin bir temettü ödemesi bulunmuyor. Ve geldik belki de en can alıcı bölüme. Bir yatırımcı olarak bu şirkete bakarken terazinin kefelerine neleri koymalıyız? Hangi fırsatlar, hangi riskler var? Gelin şimdi madalyonun iki yüzüne de tarafsız bir gözle bakalım.
Şimdi terazinin bir kefesinde fırsatlar var. Patlamakta olan bir pazar, 20 milyon dolarlık çok ciddi bir yatırım, G-Charge gibi bir marka ve zarardan kâra dönüş. Bunlar gerçekten heyecan verici. Ama diğer kefede de riskler var. Hisse fiyatındaki yüksek oynaklık, dikkat edilmesi gereken borç seviyeleri ve temettü olmaması. Bir de tabii yatırımcı forumlarında sıkça dile getirilen ve patron baskısı olarak adlandırılan yönetimle ilgili algıyı da göz ardı etmemek lazım.
Peki bir yatırımcı olarak neyi izlemek gerekiyor? Aslında sormamız gereken 4 kritik soru var. O yeni fabrika yatırımı somut sonuçlar verecek mi? Son çeyrekte yakalanan karlılık sürdürülebilir olacak mı? G-Charge pazardan ne kadar pay kapabilecek? Ve belki de en önemlisi, şirketin borçları nasıl yönetilecek? İşte şirketin geleceği bu 4 sorunun cevabında gizli. Artık yavaş yavaş sona yaklaşıyoruz. Gelin şimdi tüm bu anlattıklarımızı bir araya getirelim ve büyük resmi son bir kez görelim.
Özetle şunu söyleyebiliriz. Karşımızda köklü bir sanayi geçmişi olan ama yüzünü tamamen geleceğin en heyecanlı pazarlarından birine, elektrikli araçlara dönmüş bir şirket var.
Bu dönüşümü 20 milyon dolarlık devasa bir yatırımla da perçinliyor. Finansal olarak zor bir dönemden sonra kâra geçmiş olması çok pozitif, ancak borçluluk ve hisse fiyatındaki dalgalanma gibi riskler de masada duruyor. Son tahlilde bu hikayenin ne kadar başarılı olacağı, kağıt üzerindeki bu iddialı stratejinin hayata ne kadar iyi geçirileceğine bağlı.
Ve sizi bu son soruyla baş başa bırakıyorum. Sizce Gersan, 40 yıllık o endüstriyel mirasını geleceğin yüksek teknolojili, yüksek büyüme vaat eden bu büyük fırsatına başarıyla dönüştürebilir mi? Bunun cevabını zaman ve şirketin atacağı adımlar gösterecek.
Bu detaylı analizi sonuna kadar bizimle birlikte izlediğiniz için çok teşekkürler. Piyasaları ve dünyamızı şekillendiren diğer şirketler ve trendler hakkındaki gelecek içeriklerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki analizde görüşmek üzere.